Herkese merhaba arkadaşlar. Magazin Hayatı kanalıma hoş geldiniz. Yine yepyeni bir video ile sizlerleyim.
More carrots.
Arkadaşlar, videomu geçmezden önce eğer hala kanalıma abone değilseniz abone olup zil sesini açık bırakmayı ihmal etmeyin.
Don't tear it. More carrots. Where's Garrett?
Türkiye'nin sevilen yakışıklı oyuncusu, kariyerinin zirvesine ulaşmış Kenan İmirzalıoğlu'nun eşi Sinem Kobal geçtiğimiz gün Etiler'de görüntülendi.
You come from the west side,
Objektiflerin birkaç sorusunu yanıtlayan güzel oyuncu kızı Lalin hakkında da konuştu.
the left side, the right brain
Kızıma babası annesine benzediğini söylüyor ama içten de bir Kenan'ın baktığını görüyorum.
drives me insane.
Lalin'i seyretmek çok güzel bir şey.
Don't lie, don't lie, don't lie, don't
Kızımı büyütüyorum, evdeyim gibisinden ifadeler kullandı. Arkadaşlar, şimdilik ise benden bu kadar olsun. Sizlere iyi seyirler diliyorum.
Don't fry, don't fry, don't fry your
Videomla ilgili yorumlarınızı bekliyor olacağım. Diğer videolarımızda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın, sağlıklı kalın, mutlu kalın, takipte kalın.
brain. More carrots. Don't tear it. More carrots. Where's Garrett?
Vegetables. Vegetables.